Efendim, haberler kötü. Bekir becerememiş. Gözaltına alınmış.
Anlaşıldı Bekir. Bu işler senin çapını aşmaya başladı.
Of Mehmet, aklını mı kaçırdın sen ya? Ciğeri beş para etmez bir mafya bozuntusu yüzünden katil mi olacaktın?
Artık dönüş yok. Bu şerefsiz kendi ölüm fermanını kendi imzaladı.
Ee, ne olacak peki? Ömrünü hapislerde mi çürüteceksin? Senin istediğin bu mu?
O kansızın alacağı her nefes fazla artık. Değil hapis, asılacağımı bilsem gene gebertirim.
Bu kafayla gidecek olursan olacağı da o zaten. Ya Mehmet, kaç kez konuştuk bunu seninle? Kaç kez? Bu işin sonu iyi değil diye kaç defa anlattım sana. Eğer kendini adaletin yerine koyacak olursan...
Abi, iyi konuşuyorsun, mantıklı söylüyorsun da. Rahman Baba senin otuz yıllık dostundu. Benim babamdı. O it onu bizden aldı. Bu senin ağrına gitmiyor mu? Şimdi de kafasına göre sokakta elini sallaya sallaya dolaşacak bu şerefsiz. Bu işin sonu değil, hapiste cehennemde bitse bile peşini bırakmam. Bitti artık.
Peki sonra?
Sonrası yok. Umurumda da değil zaten.
E Allah'ım güzel Allah'ım bana sabır ver ya. Bak böyle giderse Mehmet, sonunda bir serseri kurşuna kurban gideceksin. Allah'tan baban akıllı adam. Beni aramasa, polise bildirmeseydik şimdi o Bekir dediğin adam morgda yatıyor, sen de cinayetten yargılanıyor olacaktın. Ne? Niye bakıyorsun? Doğrusu buydu. Bak şimdi aç kulaklarını, beni iyice dinle Mehmet. Sen o odaya girdiğinde Bekir'in Vahdet'i öldüreceğini gördün ve onu yakalamak, durdurmak için silahını çektin. Onu yakalayıp polise teslim edecektin. Polise. Ve o ruhsatsız silahı da düşmanların olduğu için taşıyorsun, tamam? Eğer savcının insaflı bir zamanla denk gelirsek belki para cezasıyla kurtarabiliriz.
Bekir! Sakin ol ve otur şuraya.
Bu defa durum çok kritik.
Laf salatası yapma. Serbest kalacak mıyım onu söyle.
Bekir, sen herhalde durumun farkında değilsin.
Neymiş durum? Manyağın teki silah çekip canıma kastetmeye kalktı.
Nerede yaptı peki bunu?
Ne fark eder? Nerede yaptıysa yaptı.
Öyle değil işte. Çok şey fark eder. Vahdet'in ifadesine başvurulmayacağını mı sanıyorsun? Söylemeyecek mi öldürmeye çalıştığını?
Ulan nankör Vahdettin. Bir geçmiş olsun diyelim, hal hatır soralım dedik. Lavuğun ateşi çıktı, kabus gördü.
Zaten başka çaremiz yok. Hastaneye geçmiş olsuna gittin. Uyandırmaya kıyamadın. Yastığını düzeltip gidecektin. Tam o sırada Kosovalı girdi içeri. Silahını çekti, sen de kaçtın.
Tamam işte, mesele ne?
Mesele inandırıcılık Bekir. Hiçbir hakime bu masalı yutturamayız.
Yarın çıksana çıkmasana oğlum. Mehmet bu yolun yolcusu olduktan sonra bugün olmasa yarın. Su testisi su yolunda.
İyi de baba, ya bu köpeklerin yaptığı?
Hasan, adamlara savaş açıyorsunuz oğlum.
Öyle değil baba.
Öyle Hasan öyle. Hem çamurla oynayalım hem de üzerimize bulaşmasın diyorsunuz. Yüz kere dedim size. Uğraşmayın dedim.
Vallahi baba bak, bizim kimseyle uğraştığımız falan yok. O züppe önce geldi, hisselerini sattı. Sonra rüşvet verdi, inşaatı durdurdu. Paşam ağzını bile açmadı.
Şimdi de dolandırdıklarıyla trilyonluk ihalelere giriyormuş.
Hepsine amenna dedi paşam. Ağzını bile açmadı. Ne zaman ki Rahman babayı onların öldürdüğünü anlayınca... Ne yapsaydık baba? Sussa mıydık?
Polis yok mu evladım? Kanun nizam yok mu? Siz niye uğraşıyorsunuz? Bu işin bitmesi için illa tabut mu çıkması lazım evimizden?